Size istediler.
Fark eder mi?
Kariyerim boyunca sizin karşıtınız yazılar yazdım.
İyi halt ettin. Bekir.
Kusura bakmayın. Özel kuvvetler onu kavgadan çıkardı ama kavgayı ondan çıkaramadı.
Bakmıyorum. Fikrinizi söylemenizi tercih ederim.
Bizim fikrimiz, görevimiz. O da Ceyda Balaban'ı Irak'tan çıkarmak.
Hepsi bu.
Bu.
Türkiye buradaki zulme kayıtsız kalacak yani. Burada acı çekenler bir zamanlar bizim de parçamızdı.
Her parçamız için savaşa girsek Altay Dağları'na kadar tankları sürmemiz lazım.
Burada olanlar bir savaş değil, insanlık suçu. Ne yani, beni kurtardınız diye sessizce minnettar mı olayım?
Minnet bekleyen yok. Ama sizin için bu boka gönüllü giren insanlara saygı duymak zorundasınız.
Doğru, haklısın. Ama sizi saygıyla o hizmet ettiğiniz algıya